Yabancılara mal satışındaki son durum nedir efendim?
Şimdi onunla da ilgili şu anda savcılığa yasayı hazırladık.
Hı.
Savcılığa gönderdik. Oradan görüşü bekliyoruz. O geldiği zaman direkt meclise sevk edeceğiz. Biraz uzun soluklu bir çalışma oldu ama şöyle bir durum var.
Evet.
Hassas dengeler var. Şimdi hep diyoruz ya, yüksek öğrenimi kendi içinde tartışmamız lazım. Lokomotif sektör. Bazı şeyleri çok derler dellal düdük etmeye gerek yok ama içinde çözmek de lazım sorunları ki o sektöre güvenilirlik devam etsin.
Hı.
İşte turizm de aynı lokomotif sektörlerden, tarım aynı, hayvancılık aynı, üretim sektörü hep önemli. İnşaat sektörü de bu ülkenin son yıllarda katma değer oranı katan ve ülkeye de ekonomik anlamda büyük bir gelir getiren sektör. Bunu yap, mesela şu örneği de vereyim. Biz yabancılara satılan mallardan alınan vergiyle sosyal konuta bir fon oluşturduk.
Hı hı. Ha, böyle bir şey var değil mi?
Tabii yani biz emlak yabancı alıyor yüksek fiyat ama ondan aldığım fonla da ben kendi halkım için bu fonu oluşturdum.
Çok önemli.
Yani o alırken kendi halkıma da bir şeyler kazanıyorum. Ben devlet olarak bunu.
Önemli. Önemli, önemli. Çok önemli.
Yine bunun yanında taşınmaz mal komisyonuna oradan para arttırıyorum.
Evet.
Oradan da fon alıyorum. Yine deprem vergisi doldu ama oradan ona da kesim. Yani yabancılara mal satışını yaparken oraya koyduğumuz vergilerle biz bu tarafta kendi halkımıza ne yapabilirizle ilgili de bir çalışmalar yaptık.
Para birikiyor. Önemli. Çok önemli. Bravo, bravo.
Şimdi bu sektörü biz bu ülkeye yabancılaşsın diyoruz. Hayır. Bu ülkede herkes gelip ne diyoruz? Güvenlik olumlu olmak şartlı üçüncü ülke vatandaşlarının bir tane ev alabilir. Alsın, ömrünün sonuna kadar yaşasın. Adresi belli, evi belli, aldığı belli, geliri belli. Bunun bize bir zararı yok. Bize güvenliği olmayan ya da belli adetten fazla alan, bunların ne amaçla geldiği belli olmayan bazı durumlar var ki bunlarla ilgilidir. Normalde aslında sistem, yasa tam işletilseydi, yani yasayı birileri dolanmasaydı bugün bu sorunları konuşmayacaktık.